Evet, özellikle böylesi kritik günlerde bir olmayı, birlik olmayı becerebilmemiz gerekiyor değerli dostlar. Muhalefetin destek vermesi bu anlamda son derece önemli. CAATSA diyeceğiz. Washington'a gideceğiz, DC'ye. Şimdi ama CAATSA nedir diye soran arkadaşlarımız var. Malumunuz 3 yıldır, 2 yıldır konuşuluyor idi. CAATSA, Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele etme yasası olarak geçiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarıyla ekonomik, ticari ilişki kurarsanız bu sizi etkiliyor. Hasımları kim? Rusya. Başka Kuzey Kore, başka İran. İşte bu ülkeler kapsamında değerli dostlar CAATSA yaptırımı uygulanıyor. Bu saydığım 3 ülkeyle irtibata geçtiğiniz andan itibaren işte S-400 savunma sistemi yüzünden CAATSA uygulanır mı, uygulanmaz mı? Trump öteliyor idi, tabiri caizse dondurucuya koymuştu ama Biden'la beraber açılır mı açılmaz mı derken olan oldu mu acaba bakacağız. Ali Çınar. Evet, dış politika uzmanı Ali Çınar'la konuşalım. Washington'da, DC'de bizimle beraber. Ali, sana iyi geceler, bize günaydın. Dün şimdi Trump'ın vetosundan bahsediyorduk. Gerçi Amerikan anayasasına göre bu veto kararda, daha doğrusu kanunda yeri yok idi ama Trump'ın bir tweetinden dolayı yola çıkmıştık. Peki daha sonra da yaklaşık 12 saat önce de beklenen bir gelişme miydi acaba? Ne geldi CAATSA yaptırımının ilk adımları belki. Ne dersin?
Evet, günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Geçen hafta aslında Başkan Trump'ın yaptırım paketini imzaladığı ile ilgili bir sıcak haber aslında ortaya çıkmıştı. Kongredeki bu ulusal güvenlik bütçesi, savunma bütçesinde bu konu konuşulurken Trump'ın ayrı şekilde uygulama ihtimalinin olduğu ortaya çıkmıştı. Hatta sürpriz şekilde Dışişleri Bakanı Pompeo Cuma sabahı Trump'la bir görüşme yapmış. Acaba Cuma günü bu yaptırımlar açıklanacak mı diye bekleniyordu. Neden peki Trump bir anda şimdi bunu duyurma ihtiyacında bulundu? Yani Trump'ın ekibi duyurma ihtiyacında bulundu. Çünkü sıkışmış durumdaydı. Pompeo'nun ciddi bir baskısı olduğunu herkes biliyordu. Ve CAATSA zaten 2017'de biraz öncesinde bahsettiğiniz gibi yasallaşmış bir kanun olduğu için yapmak zorunda olduğu bir yaptırım paketiydi. Ve Başkan Trump buna imza attı. Geneline baktığımız zaman da Türk savunma sanayini hedef alan, bence hafif olmayan yaptırımların olduğunu görüyoruz. Burada da yine dediğiniz gibi partiler üstü tepkinin, milli birlik beraberliğin gösterilmesi de bence önemli, dikkate değerdi. Ama maddelere baktığımızda çok hafifsenecek maddeler yok. O nedenle Türkiye'nin bundan sonraki adımları Amerika'dan daha önemli olacak.
Peki şimdi baktığımız zaman 12 madde söz konusu. Bunlardan 5'i uygulanacak ama Joe Biden da görevi aldıktan sonra Daha da madde ekleyebilir ya da eklemez, onu bilemiyoruz. Şimdi baktığımız zaman kısa vadede Türkiye-Amerika ilişkilerinde durum ne olacak acaba?
Şimdi Joe Biden 20 Ocak'ta göreve başlıyor ve gördüğümüz kadarıyla evet.
Bir de Ali şunu söyleyeyim, aslında tabii sen de değineceksindir muhtemelen de 46. başkan olarak resmen onaylandığı gün, Seçiciler Kurulu'nun oylamasıyla resmen onaylandığı gün böyle bir haber de çıktı. Bu da hani manidar mı diyelim?
Yani aslında çok tesadüf diye düşünebiliriz. Çünkü biz Cuma günü bekliyorduk ki Senato'nun oylamasının olduğu zamandı.
Hı
Trump veto edecek mi etmeyecek mi tartışmaları içinde bugüne kaldı. Ama yani bekleniyordu. Benim de Dışişleri Bakanlığı'ndaki geçen haftaki toplantılarda Trump döneminde bu olacak, bu iş bitiyor tarzında hep bize söylenenler vardı. O nedenle ben bugünü biraz tesadüf görüyorum.
hı.
Zira Trump yönetimi hala resmi olarak da tanımış değil. Yani Başkan Trump hala seçimi usulsüz olarak nitelendirmeye devam ediyor.
Devam edelim.
O nedenle yaptırımlar ve bundan sonra olacaklar önemli. Türkiye S-400'den vazgeçmediği sürece aslında CAATSA maddelerinde de var. Diyor ki başkan yaptırım uyguladıktan sonra bir yıl içinde kongrenin gerekli komitelerine Türkiye'nin veya yaptırım uygulanan kişilerin artık S-400'leri veya bunların yerine herhangi bir Rus sistemini uhdesinde bulundurmadığını görmesi gerektiğini ve buna göre bir değerlendirmeliyle başkanın iptalini yapabileceğini söylüyor bir yıl içinde. Açıkçası Biden dönemi önemli olacak. Burada da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ve Dışişleri Bakanlarının diyalogları çok önemli olacak. Ama net olan Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin S-400'ü sahip olmasını istemiyor, geri iadesini istiyor. Eğer S-400'ler faal hale gelirse bu 5 yaptırımdan daha fazla yeni ağır yaptırımların gelme ihtimalini de Washington DC çok net olarak belirtiyor.
Hı hı. Şimdi 20 Ocak'ta dediğin gibi koltuğa oturacak. Baktığın zaman kabinede Biden'ı Türkiye aleyhinde etkileyecek isimler ön plana çıkabilir mi? Tabii koltuğa oturunca bir koltuğun da ağırlığı var elbette. Türkiye'ye karşı yaklaşım farklı olabilir mi? Biz bu süreci daha rahat atlatabilir miyiz? Sen oradan ne görüyorsun?
Şimdi Trump dönemindeki sorunlar Biden'a aktarılmış oluyor. Yani sorunların hiçbiri çözülmedi aslında Trump döneminde, ertelenmişti.
Hı hı.
Ben Biden'ın kabinesine baktığımda bilhassa Dışişleri Bakanı Antony Blinken Türkiye'yi çok iyi bilen, eski dönemde Türkiye'yi ziyaretleri olan bir diplomat ve diyalogları iyi bir lider.
Evet.
O nedenle ben Türkiye ile arasının daha iyi olacağını Pompeo'dan tahmin ediyorum. Aynı şekilde Biden'da kavgacı, Trump-vari tweetleri olmayacak bir lider. Yani diyaloglara daha açık olacak, uzlaşıcı içinde olmaya çalışacak bir lider. O nedenle Ben büyük böyle krizlerin Biden döneminde olmayacağını, uzlaşının olmaya çalışacağını, denileceğini açıkçası görüyorum. Savunma Bakanı YPG PKK'ya destek veren, Eğit Donat'ı ilk öne çıkaran askerlerden de. O nedenle burada Savunma Bakanı'nın duruşu da dikkate değer. İlk siyahi Amerikalı Savunma Bakanı olacak. Yani işli çıkışlı bir dönem Biden'da bekliyoruz ama ben büyük krizlerin, iplerin kopacağı bir dönem olarak da görmüyorum. Zira bunu Cumhurbaşkanı da ben Biden'la evimde bile ziyaret ettim, diyaloglarımız olacaktır, bekliyorum tarzında açıklaması oldu. Ama şu da net, Biden'ın önceliği Türkiye olmayacak. Bunu da bir kenara koymakta fayda var.
Şimdi biz tam olarak CAATSA geldi ve yaptırım uygulanıyor diyebiliyor muyuz? Yoksa bu hani ağırlıklı olarak tabii savunmaya yönelik olarak gelen bu CAATSA yaptırımı bir ön alma mı? Bunun arkası da gelir mi tam olarak, ne dersin?
Şimdi bu kanun olduğu için bugün Hazine ve Dışişleri Bakanlıkları resmi olarak hem yazılı hem de sözlü, Dışişleri Bakanlığı aslında bir toplantı da yaptı. Açıkladı, yani resmi olarak artık uygulanmaya başladı. Savunma Sanayi Başkanı Amerika'ya girişi yasaklandı diğer 3 yetkiliyle beraber. Yani otomatik olarak başladı. Burada tabii önemli olan bundan sonraki süreçte bu yaptırımlar kalkar mı veya Türkiye S-400'ü aktive ettikten sonra acaba bu 5 madde genişletilerek ağırlarına doğru gider mi? Bunu bekleyip göreceğiz. Burada tabii diyalog çok önemli olacak Türkiye Amerika arasında.
Evet.
Ama yaptırımlar açıklandı da artık bundan sonra bir şey olmayacak algısı da yanlış.
Peki Ali, velev ki S-400 olayından geri adım atıldı. Bunun bir süresi var mı? Hemen yaptırımlar bir anda kesilecek mi? Her şey normale dönebilir mi o anlamda?
Burada da dediğim gibi kanuna göre bir yıl içinde komite, yani kongre içindeki komitelerde durum değerlendirmesinden sonra başkan bunu iptal edebilir.
Hı hı.
Yani yaptırımları kaldırabilir. O nedenle burada kongre ile Beyaz Saray'ın da koordineli çalışması ve Türkiye'nin atacağı adımlara göre yaptırımların iptali söz konusu olacak.
Şimdi geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği Liderleri Zirvesi gerçekleşmişti ya, biraz da aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumuna atıf yapıldı. Orada eş çalışıyoruz gibilerinden. Peki Avrupa Birliği Liderler Zirvesi, Joe Biden oturuyor. Farklı farklı Türkiye'ye yaklaşım olabilir mi acaba? Bu CAATSA bunun ilk adımı mıdır yoksa hani iş burada biter mi?
Ben açıkçası bunu Biden ve gelecek Dışişleri Bakanı da söylüyor. Biz Avrupa Birliği ve transatlantik ilişkilerine önem veriyoruz. Müttefiklerimize yakın çalışacağız mesajını veriyor. Tabii bunu NATO içinde de çözmeye çalışabilir Biden ekibi. Yani Türkiye'ye böyle direkt kriz yaratacak bir Biden ekibi biz görmeyeceğiz.
Evet.
O nedenle müttefikler içinde bu iş çözülmeye çalışacak ama tabii Mart ayında Avrupa Birliği'nin alacağı kararlar, daha sonra Biden'ın atacağı adımlarda bir ortak koordine olma ihtimali de tabii yüksek.
Güzel, güzel. Tabii genel olarak toparlarsak aslında CAATSA hani beklenen bir şeydi. Piyasalarda tabiri caizse siyasette bunu satın almıştı daha evvelden. Dondurucudaydı, şimdi çıktı ve bundan sonrasını göreceğiz. Son olarak şunu soracağım. Trump'ın akli melekelerinde bazı sıkıntılar olduğu ifade ediliyor kimi Amerikan kaynaklarında. Ne diyorsun? Var mı böyle bir şey, yoksa önümüzdeki başkanlık seçimine mi atıfta bulunarak bu şekilde koltuğu vermemek için direniyor gibi gözüküyor?
Başkan Trump'ın şu anda yaptığı Biden'ı geçiş sürecinde yıpratmak ve herkesin konuştuğu 20 Ocak'ta 2024 adaylığını açıklama ihtimali.
Ha.
Ama bugün de artık dün de resmi sonuçlardan sonra Trump çok yapacağı net bir şey yok. Zira Adalet Bakanı'nı görevden aldı. Yani ayrıldıklarını açıkladı. Biz kabinede artık kaç tane bakanın kendi döneminde gittiğini sayamıyoruz. Yani o derece Trump ekibiyle bile çalışamadı.
Doğru.
Şu anda yaptığı kendi seçmenine, tabanına mesajlar vererek Biden'ı yıpratma, ben ayaktayım, siyasetten kopmayacağım mesajını veriyor. Ama net olan 20 Ocak'ta artık yeni bir başkan ve ekibini göreceğiz.
Peki yine çok kısa olarak Trump koltuğu bıraktığı andan itibaren kendisini bekliyor. Mahkeme süreci mi bekliyor, davalar mı bekliyor, ne olacak?
Burada tabii Biden ve Kongrenin tutacağı tavır önemli. Biden kavgacı bir kişilik değil. Eğer Trump çok saldırıda bulunmazsa bence bu mahkeme işleri çok sonuç bulmaz.
Anladım.
4 yıl zaten mücadele etti.
Doğru.
Ama çok eğer Biden'a saldırırsa demokratlar düğmeye basarak Trump'ın üstüne gidebilir. Çok aslında Trump'ın dikkat etmesi gereken bir sürece girecek 20 Ocak'tan sonra.
Ali Çınar, çok teşekkür ediyorum. İlerleyen zamanlarda yine görüşlerine başvuracağız. Washington DC'desin.